Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok işinize yarayacak bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı göbek eriten yoğurt kürü. Biliyorsunuz ben size her zaman yoğurt kürü tarifleri veriyorum. Ee, yoğurt kürü biliyorsunuz hem kan şekerini dengeliyor, hem metabolizma hızlandırıyor, hem sevdiğiniz bir tarif. O yüzden genellikle kullanıyoruz. Şimdi yoğurt kürü nedir ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yoğurt yağ yakımını hızlandırıyor ve kan şekerini dengeliyor. Biz bunu öğün yerine verebiliyoruz ama içeriği çok boş kalmasın diye içeriğinin yağını dengeliyoruz ceviz kullanarak, keten tohumu kullanarak veya işte e, kabak olabilir, kereviz olabilir, salatalık olabilir, lifini destekliyoruz. Yani içeriğini biraz daha sağlıklı hale getirip zenginleştiriyoruz. Bunu yemek yerine yiyoruz. Bu bizim metabolizmamızı hızlandırıyor ve kilo vermemizi de hızlandırmış oluyor. Bunlara biz yoğurt kürü diyoruz. Şimdi peki neden yoğurt kürü kullanıyorum sürekli, ondan da bahsedeyim size. E, yoğurt kürü kullanmamın amacı dediğim gibi metabolizmanızı hızlandırmak. Yemek yerine sizin hem iştahınızı kapatacak, hem ödeminizi atacak, hem yağ yakımını hızlandıracak bir tarif kullanmak. Çünkü genellikle aynı yemekleri yediğiniz zaman sıkılmaya başlıyorsunuz. Normal hani bizim hep kullandığımız öğlen et, akşam sebze olan sağlıklı diyetler var ya. Bunları yaptığı zaman danışanlar bir yerde sıkılıyorlar ve e, sıkılmalarının yanında motivasyonları düşebiliyor. Bir de vücut aynı diyete alışıyor. Biz o sürede hemen yoğurt kürünü devreye girdiriyoruz ki vücudu şaşırtmış oluyoruz ve bu, bu bizim gerçekten çok işimize yarıyor. Yoğurt kürünü ne kadar süre kullanmalıyız, ne kadar süre uygulanmalı, bu da bizim için önemli. Çünkü ben yoğurt kürü verdiğim zaman bazen fark ediyorum ki danışan daha çok sonuç alayım diye bunu bir hafta yapıyor. Evet, bir haftaya kadar yapabilirsiniz ama bazılarından şu soruları duyuyorum. Diyor ki iki hafta yapabilir miyim hocam, daha hızlı kilo veririm, çok acelem var vesaire vesaire gibi. Bu tabii ki bir haftaya kadar yapılabilir ama asla bir haftadan fazla yapmamalıyız. Benim genellikle önerdiğim de üç ya da dört gündür. üç ya da dört günde metabolizmanızı hızlandırır, vücudunuzun alıştığı diyetten, düzenden çıkmış olursunuz. E siz de artık üçüncü, dördüncü günden sonra sıkılmaya başlarsınız. Vücudunuz böyle kaçamaklara yönelebilir, acıkabilirsiniz. Dolayısıyla üç dört günden fazla yapmamanızı öneriyoruz. Bir haftadan fazla yaptığınız zaman da hem metabolizma yavaşlatır, tam tersine, hem de sağlığınızı olumsuz anlamda etkiler. O zaman hemen göbek eritme kürümüze geçelim ve içinde kullandığım malzemelerin faydalarından size bahsedeyim. Buradan tabii adından anladığınız üzere dört yemek kaşığı kadar yoğurt kullanacağım. Yoğurdun lipaz enzimini aktive ettiği, kan şekerini dengelediğini ve yağ yakımını hızlandırdığını biliyoruz. Özellikle de göbek bölgesinde gerçekten çok çok etkili. Burada dört kaşık kadar yoğurt var. Her zaman biliyorsunuz ben size ev yoğurdu öneriyorum. Mutlaka ev yoğurdu yapalım. Ama alamıyorsak, yani yapamıyorsak da e, şeyden, marketten kaymaksız normal yoğurt kullanabilirsiniz. Kesinlikle light yoğurt önermeyeceğim.
Sonra içerisinde lifini artırmak adına, vitaminini artırmak adına roka kullanacağız. Roka bizim için metabolizma hızlandırıcı, bağırsak sağlığını olumlu yönde dengeliyor, kalp sağlığına iyi geliyor, tansiyonu düşürüyor gibi bir sürü faydaları var. Göz sağlığına da iyi gelir. Aynı zamanda lifli olduğu için ve negatif bir kalorili besin olduğu için de metabolizmamıza olumlu yönde etkisi olacaktır. Sonra içerisine keten tohumu kullanacağız. Keten tohumu biliyorsunuz. Burada bunun miktarı çok önemli. Genellikle danışanlar çok faydalı diye çok kullanıyorlar. O yüzden miktarı bir tatlı kaşığına geçmeyecek kullandığımız. Faydaları nelerdir? Bağırsak sağlığını hızlandırır, kabızlığınız varsa onu giderir, metabolizma hızlandırır. Ama keten tohumunun dört günden fazla kullanımını önermiyoruz. Yani üst üste dört gün kullandınız, sonra bir ay kadar bir ara vermenizi söyleyeceğim. Bu bilgiye mutlaka dikkat edelim. Sonrasında yeşil elma, bunu biliyorsunuz zaten her zaman. Hem biraz daha tadını da güzelleştirsin, ben tadı da önemsiyorum. Çünkü üç gün kadar yapacaksınız, güzel olmasını istiyorum. Hem su oranı, lif oranı yüksek, metabolizmanızı hızlandırıyor. Burada yarım kadar elma var. Diğer besinlerle de birleşi-, birleştiğinde gayet tok olucu, yani tokluk verici bir etkiye gelecek, miktara gelecek. Burada da e, yaklaşık kaç tane? dört tane yarım cevizimiz var. dört tane yarım, yani iki tam ceviz kullanacağız. Ceviz de bu besinin sağlıklı yağ içeriğini artırmış olacak. Şimdi malzemelerimizi saymış oldum. E, kürümüzü hazırlamaya başlayalım. Şimdi hemen tarifimizi hazırlayalım. İlk başta yoğurdu alıyorum. dört kaşık kadar. Bu bilgiyi hep veriyorum biliyorsunuz. Erkek takipçilerimiz de var. Onların metabolizma hızı daha fazla olduğu için onlar dört kaşık değil altı kaşık kadar yoğurt kullanabilirler. Burada dört kaşık kadar bir yoğurdumuz var. Sonra malzemeleri tabii ki içine eklemiş oluyoruz. Elmayı ekledim. Elma yarım elma kadar. Rokanın negatif kalorili besin olduğu için bir kalorisi yok. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben buraya doğradım ama çok az bir tutam kullanacağım. Yani istiyorsanız bunun iki katı kadar daha kullanabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi önemli olan keten tohumu şöyle yapıştı. Keten tohumundan ne kadar kullanacağımız. Tatlı kaşığı yerine ben yemek kaşığı almışım. Şöyle yarısı kadar aldığımız zaman bir yemek kaşığının yarısı bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Yarısı kadar keten tohumumu ekledim. En sonda bunu karıştıralım. En sonda cevizimizi ekleyeceğiz.
dört tane de yarım, iki, üç ve dört tane yarım cevizimizi ekledik. Şimdi karışımımızı hazır hale getirdik. Şimdi bu tarifi kimler tüketmemeli? Böyle tarifler size veriyoruz, faydası oluyor ama bazı hastalıklar var. Onlar varsa sizde mutlaka doktorunuza danışmanızı öneriyoruz. Böbrek hastalığınız varsa, emziren bir kadınsanız, gebeyseniz, gut hastalığınız varsa, şeker hastalığınız varsa, tansiyon hastalığınız varsa bu tür hastalıklarda mutlaka doktorunuza veya diyetisyeninize sormanızda fayda var. Burada bir de şunu şundan bahsetmedim. Keten tohumu kullandım ben. Keten tohumunu biliyorsunuz ki genelde böyle toz olarak tüketmeyi seviyor birçok kişi ama tane olarak kullanırsak daha iyi olacaktır. Tane olarak kullanmak size zor geliyorsa eğer tane olarak alın, evinizde öğütün, yani gözünüzün önünde olsun keten tohumu. Yoksa onu böyle toz olarak aldığınız zaman içerisine başka şeyler karışabilir. Ee, özellikle bu noktaya da değinmekte fayda var. Şimdi bu tarifi yaparken nasıl beslenmelisiniz? Size örnek diyet programından bahsedeceğim. Sabahtan başlıyoruz. Sabah kalktınız, mutlaka bir proteinli kahvaltı yapıyoruz. İşte bir tane, bir iki tane haşlama yumurta olabilir, bir iki dilim beyaz peynir olabilir, bir iki dilim esmer ekmek olabilir. Yeşillik biliyorsunuz ki serbest. Sonrasında ara öğün yapmanıza gerek yok. Kilonuz biraz daha fazlaysa, çok acıkıyorum ben derseniz bir tane meyve yiyebilirsiniz ara öğünde ama yapmazsanız daha güzel olur. Sonra öğlen yemeğine geçtiğimiz zaman on yemek kaşığı kadar sebze veya bakliyat yemeği yiyoruz. Mutlaka yanında bunun bir kase yoğurt yiyeceğiz. Yanında gene bir iki dilim ekmek tercih edilebilir. Yine dediğim gibi tercihe bağlı. Sonrasında ikindi ara öğüne geldiğiniz zaman orada da bir dilim beyaz peynir, yanında bir tane galeta. Galeta sevmiyorum bulamam derseniz galeta yerine bir dilim ekmek veya iki tane grisini de yiyebilirsiniz. Akşam yemeğine geldiğimiz zaman akşam yemeğini kaldırıyoruz. Yerine yoğurt kürümüzü koyuyoruz ve bu yoğurt kürünü yaptıktan sonra günü kapatıyoruz. Bunu en geç sekize kadar yiyebilirsiniz. sekizden sonra şekersiz çay, kahve, bitki çayı bunlar serbesttir. Sonrasında herhangi bir öğün yapmıyoruz. Şimdi benim verdiğim diyet programlarını e, genelde videolarda dinliyorsunuz, görüyorsunuz ve çok hoşunuza gidiyor. Hep şu duyumu alıyorum danışanlarımda, işte YouTube'dan görüp geliyorlar. Hocam verdiğiniz diyetler evde pişirebileceğimiz yemekler oluyor genelde. Ben öyle çok böyle yapamayacağınız zor şeyler, işte onu ona karıştır, bunu kat şeklinde yemekler vermiyorum. E, şunları bile gördüğümüz oluyor. Yani hiç tencere yemeği verilmeyen danışanlar gördüm ben. O yüzden mutlaka yemeğimizi evde sebzedir, bakliyattır, ettir kendimiz pişirmeliyiz. Ev yoğurdumuzu yapmalıyız. Yumurtamızı, peynirimizi yemeliyiz. Yani sürdürülebilir normal bir diyet yapacağız.
Bir de daha demin tarifi verdiğimde bunu yedikten sonra üzerine iki bardak su içmeyi unutmayın. O noktaya da parmak basmak istiyorum. Şimdi diyetini verdik. Nelere dikkat edeceğinizi söyledik. Bunu kaç gün yapabilirsiniz? Videonun başında da bahsettim ama tekrardan söylemek istiyorum. Bunun en ideali üç veya dört gün yapmaktır. üç dört günden sonra sizi zorlayacaktır. Metabolizmanıza da zararı dokunacaktır. O yüzden en fazla üç ya da dört gün yapabiliriz sağlıklı olması açısından. Ee, yine bunun yanında herhangi bir sorunuz olur, problemleriniz vardır. Onları mutlaka aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü sizin yazdığınız konularla veya problemlerle alakalı videolar çekebiliyorum. Onları sıraya alıyorum. E, aşağıda sizin hoşunuza giden yorumlar varsa onlara da like yapın. En yukarıya çıksın ki ben kolaylıkla göreyim onları. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.